Bak harbi söylüyorum, konuşursanız daha rahat ederim. Ya ama hiç anahtar bulamıyorum ben. Demek ki yanlış yaptığım bir şeyler var. Dolapları zorla. Tamam, burada da bir şey yok. Güzel güzel oynayalım abi. Korkulacak bir şey yok. Bu bir yazılım. Jumpscare sadece vücut refleks olarak atıyor, zıplıyor, bir şeyler yapıyor. Kap- Yukarıda bir şey oldu. Benim bir suçum yok. Benim bir suçum yok. Benim bir suçum yok. Seni istemeyen ben değilim. Seni istemeyen ben değilim. Ben hiç, benim hiçbir günahım yok. Yazılım bu. Yazılım bu. Yukarıda bir, bir şeyler oldu. Aşağı in dedi. Anahtarı bul. Bulacağım. Burada anahtar yok. Aa. Aa! Lan bebekmiş, şeymiş, oyuncakmış. Ya ağzına sıçayım. Bunu işte biliyordum bir yerden böyle bir şey olacağını. Hep içimde tutuyordum. Bak bir gün bu mutfağa girdiğinde zıplayacaksın diye. Neyse ki çok etki yaratmadı. Bir tane daha odayı açabiliyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Ananı sikeyim, böyle bir sekme yok ama <laughs> amına koyayım böyle oyunun. Siktir lan. Sigara içeceğim. Jump, jump scare yokmuş. Bu ne?
Jumpscare değil ki bu.
Bu jump scare lan, illa önüne bir şey mi çıkması lazım?
Evet.
بسم الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
O ses çok yakın. Ne var lan? Gel. Gel.
Hızlıca şöyle bakıyorum. Üst kata geçeceğim. Ya şimdi telefon bizi aşağı indirtti. Şimdi televizyonu bir açmayı deneyeceğim. Bir etkileşim oldu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah tövbe yarabbim, ne oluyor lan?
بسم الله بسم الله، حسبي الله ونعم الوكيل.
Oğlum Discord mu diyor, oyun mu diyor? <laughs> Gülmeyin. Ne bu, Samara mı bu? Gel. <laughs> Ben kapatıp açmışım, pardon. Tamam. Artık şu sese alış Tukan. Habire geliyor bu.
Aynen. Ve orası şimdi buradan yine aşağı doğru in.
Hop. Ay Allah'ım ya Rabbim.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله.
<laughs>